Fonksiyonlarda kullandığımız bir anahtar kelime break kelimesi. Switch case'teki kelimenin aynısı fakat işlevi aslında yine çok benzer. Bir döngünün içinde eğer break kodu çalışırsa o döngü kırılıyor, yani sonlanıyor ve kod döngünün dışından devam ediyor. Break kelimesi aslında bu kadar. Bunu bir örnekle gösterelim. Daha önce yaptığımız gibi yine 100'e kadar yazdırma yeri koydum. Ve burada if diyeceğim. İ değerimiz 75'e eşitse break kelimesini kullanıyorum ve döngüm sonlansın diyorum. Karta yüklüyorum. Konsola baktığım zaman normalde i küçüktür 100'e kadar yazdırması lazım. Fakat i eşit eşit 75 olursa, yani i değeri 75'e eşitse break dedim. Döngüyü boz dedim. Ve döngü burada sonlandı. Burada i değerine tekrar bakalım. Döngünün sonunda yazdırdığımız gibi. Yine karta yüklüyorum. Buna baktığımız zaman en son 75 olduğunu gördük. Çünkü burada break komutu çalıştıktan sonra bu fonksiyon terk ediliyor. Şimdi burada değerimiz en son 75. 75 değerini yazdırdı bu fonksiyon. Sonra if'e geldik. If 75 olduğunu kontrol etti. Ve break kelimesi kullanıldıktan sonra burası çalışmayı durduruyor. İ artı artı komutu çalışmadan döngü sonlanıyor ve buradan devam ediyor. O yüzden 75 değerini görüyoruz. Bunu aynı şekilde for veya do while döngülerinde de kullanabiliriz. Mesela burada while kullandığım için, i değerini kullandığım için burada j diye bir değişken kullanmam lazım. Çünkü eğer burada i'yi kullanırsam bana hata verecek daha önce i'yi tanımladığım için. Bunu yoruma alıyorum. Yine benzer bir kod yapalım. Burayı buradan kopyalayacağım. Ve bu sefer 175 olduğunda kırılsın diyelim. Yalnız i yerine j yapmam lazımdı. Ve baktığımız zaman burada bayağı bir 75 değeri aldık. Onun sebebi buradaki i'yi j ile değiştirmeyi unuttuğum için. Tekrar değiştirip kodu yüklüyorum. Ve baktığımızda burada 175'e kadar bunu yazdığını görebilirsiniz.